Şeker bal kaymaktan tatlıdır sözü, Peygamber vekili kutuptur özü. Şeker bal kaymaktan tatlıdır sözü, Peygamber vekili kutuptur özü. Şafağın renginden kırmızı yüzü, o mübarek yüzü nurdur şeyhimin. Şafağın renginden kırmızı yüzü, o mübarek yüzü nurdur şeyhimin. Şeyhim efendimdir bizler gulami, görürseniz benden söylen selamı. Şeyhim efendimdir bizler gulami, görürseniz benden söylen selamı. Mübarek ağzından çıkan kelamı, İnci mercan cevahirdir şeyhimin. Mübarek ağzından çıkan kelamı, İnci mercan cevahirdir şeyhimin. Seher vakti bülbül gibi ötüşen, sadakatle saliklere katışan. Seher vakti bülbül gibi ötüşen, sadakatle saliklere katışan. Tarikat yolunda aşka tutuşan, sadık ihvanları vardır şeyhimin. Tarikat yolunda aşka tutuşan, sadık ihvanları vardır şeyhimin. Nicelerin aşk gölünden yüzüyor, Mecnun olup sahralarda geziyor. Nicelerin aşk gölünden yüzüyor, Mecnun olup sahralarda geziyor. İbrahim'de kasideler yazıyor, nice aşıkları vardır şeyhimin. İbrahim'de kasideler yazıyor, nice aşıkları vardır şeyhimin.